Senin için. Zaten ben sana sırılsıklam aşık. Bir dakika. Ben bir şey hazırlamıştım zaten. Ay şansıma ya. Ne yapalım? Artık ezberden söyleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Yapıştın sen kene gibi. Git desemde gitmessinki. Uyuz Ayaz senin adın. Kasların var balon gibi. Yanında hep birileri, Kübra Alev gibileri. Uyuz Ayaz senin adın. Huyların hep öküz gibi. Ama taksi kapısında ellerimiz değdi orada. Kalbim küt küt atarken dedim bir şey var bu adamda. Yıldızların altında tek bir dileğim vardı aslında. Kalbim pır pır atarken seni diledim ben o anda. Başımın belasısın. Ah başımın tatlı belasısın. İtiraf ediyorum. Uyuz Ayaz. Kahramanımsın. Eksik yanımsın. Ve sen iyi ki varsın. İtiraf ediyorum. Uyuz Ayaz. Sen benim kahramanımsın.
Canımsın.